Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel, yumuşacık ve çok kabaran bir poğaça yapacağız. Şimdi malzemelerimiz öncelikle bir su bardağı yoğurt ve yoğurdun sulu kısmını kullanıyoruz. Katı kısmından değil de bayağı bir sulu kısmını kullanıyoruz. Daha sonrasında bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da ılık su kullanıyoruz. Tabi bu arada malzemeleri de karıştırmaya devam ediyoruz. Bununla birlikte iki tane yumurtanın akını kullanıyoruz. Sarılarını üstüne kullanacağız. iki çorba kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, yarım paketten biraz daha fazla yaş maya kullanıyoruz. Yeterli geliyor. Ve ortalama altı su bardağı un kullanacağız. Ama e, unun markasına göre değişiklik gösterdiği için yoğunluğu, bunu azar azar eklemekte fayda var. Bazen çünkü altı su bardağı olmadan da istediğimiz kıvamı elde edebiliyoruz ya da altı su bardağından daha da fazla olabiliyor. Bu yüzden yavaş yavaş eklemekte fayda var. Hamurumuz katı bir hal almaya başlayana kadar bir kaşık ya da spatula yardımıyla karıştırmaya devam ediyoruz.
Evet, ben hamurumu hazırladım. Böyle çok sert değil, hafif cıvık ama ele de böyle çok yapışmayacak bir hamur elde edene kadar unumuzu ekleyerek yoğurduk. Gördüğünüz gibi böyle çok fazla yapışmayacak elimize. Şimdi üzerini streçle kapatıp bir yarım saat mayalanmaya bırakıyoruz. Benim hamurum mayalandı. Şimdi e, tezgahımızı biraz un alıp hamurumuzu tezgahımızın üzerine alarak poğaçamızı yapmaya başlayacağız. Yumuşak bir hamur olduğundan gördüğünüz gibi kolayca hemen ayrıldı. Yine orada da bir unla hafif bir yoğurma işlemi yapacağız. Evet, hamurumuzu şimdi küçük küçük parçalara böleceğiz. Ortalama yirmi, yirmi parça şeklinde çıkıyor. Çok büyük parçalar almanıza gerek yok çünkü çok kabarıyor hamurumuz ve çok güzel bir poğaça olacak. İç harcı için ben patatesli bir harç tercih ettim. Siz isterseniz peynirli, maydanozlu ya da herhangi damak zevkinize uygun bir harç tercih edebilirsiniz. Ben patatesli harcımın üzerine bir de ince ince kesilmiş kaşar koyacağım. Sizin tamamen damak zevkinize kalmış bir şey. Gördüğünüz gibi böyle küçük parçalara bölüyoruz. Yani gözünüze çok küçük gelmesin, gerçekten büyüyor ve bunları beze haline getiriyoruz. Beze halinde de bir yerde bekletiyoruz. Üzerini kapatıp bir on beş yirmi dakika daha mayalandırıyoruz. Evet, yirmi dakika geçti. Bezelerimiz de mayalandı. Şimdi açıp şekil vereceğiz. Önce ilk yaptığınız bezeden başlayın ki son yaptığınız bezede ilk yaptığınız beze kadar mayalanmış olsun, eşit olsun yani. Elimizle şekil veriyoruz ve içerisine Şöyle biraz genişçe bir şekil veriyoruz. İçerisine harcımızı koyacağız ve katlayacağız çünkü. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ama ben e, bu şekilde tercih ediyorum ve görüntüsü de gerçekten güzel oluyor. Kenarlarından katlıyorum. Dışarıya çıkmasın diye malzemelerim ve gördüğünüz gibi rulo şeklinde sarıyorum. Gerçekten güzel görünüyor. Bu şekilde bütün hamurlarımızı, bezelerimizi yapıyoruz. Daha sonrasında da yine tepside bir yarım saat kadar daha mayalanmaya bırakıyoruz poğaçalarımızı. Tepside mayalanma işlemimiz de bitti. Gördüğünüz gibi kabardılar ve büyük oldular. Bazı parçaları büyük yapmıştım. Onlar daha da büyük oldu. Şimdi iki tane yumurtamızın sarısını çırpıyoruz ve bastırmadan böyle üzerinden hafifçe sürüyoruz yumurtalarımızı ve bunlar tabii ki bu kadar kalmayacak. Fırında biraz daha kabaracaklar. Çok güzel olacaklar. Şimdi yumurtalarımızı sürüyoruz ve iki yüz derecelik fırında üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, benim poğaçalarım pişti. Gördüğünüz gibi yumuşacık ve o küçücük bezeler böyle kocaman poğaça haline geldi. Gerçekten nefis, enfes ve yumuşacık poğaçalarımız oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin ve herkese afiyet olsun.